Sayın izleyicilerim merhaba. Şimdi size hece poşeti çalışmasını ve şablon okumasının ne şekilde olması üzerine asistanımız Bengü ile bir video çekimi gerçekleştireceğiz.
I,
Yüksek sesle.
E, E, L, L, U, E, U, L.
Sayın velilerim, şunda dikkat edeceğimiz uygulama şudur. Bu karşına çıktığı zaman büyük E demiyorlar, E diye okuyorlar. Çünkü biz okuma yaparken büyük harfleri büyük harf diye okumuyoruz. Sadece sesini çıkartıyoruz. Şimdi şablon okumasındayız. Şablon okuması sıralaması da bu şekilde.
E, U, L, E, I, E, I, E, U, L, E, U, L, L, E, L, E, U, L, L, E, L, E, L, L, E, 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 L, E, L, L, E, L, E, L, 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 E, L, L, E, L, L, I, E.
Bu okumada izleyeceğiniz yol şudur. İlk önce üstteki harfleri okuyoruz. Daha sonra şu ok yönünde harfleri seslerini çıkardıktan sonra ikisini de aynı anda çıkartıp buradaki heceyi okuyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.